Tabii şu anda Mutezile'nin şu hakkını da korumak gerekir. Şimdi akla şöyle bir şey gelebilir. Yani o zaman nasıl olacak? Yani Allah'la beraber bir yaratıcı bu Mutezile'ye en ciddi itirazlardan, hatta bu ümmetin mecusileridir yakıştırması mesela şey yapılıyor, Mutezile yapılıyor. İşte mecusi iki ilah görüyor biliyorsunuz. Öyle. Bunun gibidir diyor sizin yaptığınız. Yani bir Allah var. O işte genel olarak şeyleri yaratıyor. Ama kulun fiiline gelince orada yaratan kul. O zaman siz Allah'la beraber bir yaratıcı daha ortaya koymuş oluyorsunuz. O zaman siz ne farkınız kaldı mecusilerden? Yani burada şirk işlediniz. Ben evet Mutezile'nin görüşünü yanlış bulmakla beraber bu şeyi geçerli görmüyorum. Şirke düşürdüklerini de düşünmüyorum onların. Mutezile zaten düşünmüyor. Düşünseler öyle o görüşe sahip olmazlar. Tam tersine şiddetle reddediyorlar bunu. Peki burada Mutezile ne gibi hamleler yapabilir kendilerine yönelik bu itiraza karşı? Yani siz kulların fiillerinin yaratıcısı olduğunu...
Küfür olarak görüyorsunuz. Şirk değil ama küfür olarak görüyor musunuz?
Ha?
Şirk değil ama küfür olarak görüyor musunuz bunu?
Yok ya, yok, yok, yok değil.
Küfür olarak mı görmüyorsunuz?
Yok. Orada biraz farklı konulara girmiş olacağız. Oraya girmiyorum ama küfür görmüyorum yani. Şimdi Mutezile şöyle diyor. Diyor ki bakın burada diyorlar öncelikle bizim yaratmamızla ha arkadaşlar şunu söyleyeyim, bu ekstra bir fayda ama bu önemli mi? Bu çok dikkatten kaçıyor. Bakın ben şu ana kadar şahsen Allah alem belki olabilir bilmiyorum. O kadar okuduğum halde mesela tek bir yerde görmedim ben muteber bir, yani kıyıda köşede kalmış veya böyle binlerce alimden bir tanesi belki söylemiş olabilir. Onu bilmiyorum ama böyle meşhur kitaplarından, meşhur alimlerinden şu ana kadar tek bir mutezile alim görmedim. Kul kendi fiilinin yaratıcısıdır kelimesini kullansınlar. O kadar adamlar titiz davranıyor ki diyor ki edeben bu şimdi yaratıcı olarak kabul ediyorlar ama diyorlar ki edeben diyorlar biz orada ihdas edicidir lafzını kullanmamız lazım diyorlar. Yani kul kendi fiilini ortaya çıkarandır, ihdas edendir. Çünkü diyor yaratma evet yine Allah bazı kullar hakkında yaratmayı kullansa bile ama genel olarak kendi hakkında çok kullanıyor. Kendi hakkında daha baskın. Yani kul kendi fiilini ortaya çıkaran. Yaratma evet yine Allah bazı kullar hakkında yaratmayı kullansa bile ama genel olarak kendi hakkında çok kullanıyor. Kendi hakkında daha baskın kullanıyor. Ama ihdası pek çok yerde kullanıyor naslarda falan. O yüzden edeben diyorlar biz Kullar kendi fiilinin yaratıcısıdır demeyelim. İhdas edicisidir, ortaya çıkaranıdır. Hani bu kadar Allah'a karşı edepli olmaya çalışıyorlar. Hani o yüzden onların aklın zerre kadar akıllarında yok yani kullara yaratıcılık sıfatı vermek Allah'a şirk koşmaktır. Hayır, yani bunu asla kabul etmezler Mutezile. Hayır, kesinlikle yani biz nasıl yani Allah'la Allah'a ortak koşalım, Allah'la eşit olalım? Hayır, kulların fiillerinin yaratıcısı olması asla Allah Azze ve Celle'nin rububiyetine bir halel getirmez olarak düşünüyorlar yani. Tam tersine Allah'ın bunun aksi Allah'ın adaletini zedeler. Yani onların da hala tevhid şeyi var, kaygısı var. Bakın Mutezile'nin de burada tevhid kaygısı var. Çünkü sen şimdi yaratma aklında kalıyor, yaratma sıfatına bir halel geliyor gibi düşünüyorsun da Mutezile'nin zihin dünyası farklı çalışıyor. Hayır, burada Allah'ın resmen adalet sıfatına, yani tüm kendi doğasına, tabiatına muhalefeti söz konusu. Eğer kulların fiilini yaratırsa Allah tamamıyla kendi tabiatına muhalefet etmiş olarak bakıyorlar. Onlar da yani tevhid kaygısından dolayı. Dediğim gibi bu parantezi de düşmüş olayım. Yani bu şeylerinden dolayı, titizliklerinden dolayı Halik kelimesini bile kullanmayı kerih görürler. Ve kullanmamışlar. Ben görmedim şahsen yani. Yani birisi getirse bile çok önemli değil. Deriz ki bak o kadar mutezile alim var, hepsi sakınmış, bir tanesini getirmişsin. Demek ki Mutezile'nin genel tavrı halk kelimesini kullanmamak yönünde yani. Yine bir şey değiştirmez. Velhasıl. Şimdi Mutezile şöyle diyor. Diyor ki biz neden Allah'a ortak koşmuş olmuyoruz? Neden sıkıntı olmuyor? Bir kere diyorlar ki Allah'ın yaratmasıyla bizim yaratmamız arasında fark var. Aynı değil, eşit değil. Öncelikle Allah'ın yaratması kendi zatından olan bir şey. Yani onun zati sıfatıdır ve onda kadimdir. Ve mustakil bir yaratmadır. Bizim yaratmamız ise bize bahşedilen bir şeydir. Verilen bir şeydir. Yani biz sonradan edindik bunu. Sonradan kazandık. Yani biz yokken zaten yoktuk. Dolayısıyla bizim yaratmamızın kadim olması diye bir şey yok. İkincisi bizim yaratmamız Allah'ın, ikinci bir fark mesela bizim yaratmamız Allah'ın bize vermesine bağlı. Ama Allah'ın yaratması kendi zatından, yani sonradan edinilmiş başkası tarafından verilmiş bir şey değil. O yüzden bizim yaratmamız Allah'a eşit koştuk anlamına gelmiyor. Yani biz kulların fiillerinin yaratıcısıdır derken kullara Allah'la onları ortak koşmuş olmuyoruz. Ayrıca diyorlar Mutezile şuna ne diyeceksiniz diyorlar. Mesela diyorlar biz size bir takım örnekler verelim. Allah'ın kullara verdiği ne fark var peki? Burada da siz Allah'a şirk koşmuş olmuyor musunuz diyecekler. Bakın cennete giren sonsuz yaşayacak diyor Mutezile. Değil mi? Peki Allah'ın sıfatı ne? Sonsuz. Peki cennete giren de sonsuz yaşıyor. Ne olacak o zaman? Yani Allah geldi kendi sonsuzluk sıfatını mı verdi?
Yani siz yaratmada problem görüyorsunuz. Yaratma sıfatını verdiğinde problem görüyorsunuz da sonsuzlukta niye problem görmüyorsunuz? Biz sonsuz yaşayacak, sonsuz var olacak olan, kadim olan falan Allah'tır diyoruz. Evet, biz de sonsuzluğu cennette sonradan elde edeceğiz. Çünkü önceden yoktuk. O sonsuzluğu sonradan elde edeceğiz. Doğru. Ama yaratmayı da biz zaten sonradan elde ettik. Gerçi orada potansiyel, aktüel, sonsuz ayrımı var ama yani şöyle söyleyeyim. Bakın arkadaşlar. Bu bir ateistten de gelebilir böyle bir itiraz. Sadece böyle bir illa bir mutezile açısından bakmayalım. Yani bir ateist gelse desek ya sonsuz olan kim? Allah. Siz de sonsuzluk sıfatına sahip olacağınızı iddia ediyorsunuz cennete girdiğinizde. Ne yapacağız bunu? Bizim pek çok cevabımız var değil mi buna? Birincisi diyoruz ki bizim sonsuzluğumuzla Allah'ın sonsuzluğu arasında dağlar kadar fark var. Birincisi Allah'ın sonsuzluğu onun zatından. Bizim sonsuzluğumuz ise sonradan eklenmiş. Sonradan verilecek bir şey. Önceden yoktuk zaten biz. Bu bir. İkincisi Allah'ın sonsuzluğu bağımlı bir sonsuzluk değil. Birisine bağlı değil. Ve aksamaz. Yani birisine bağlı değil. Bizim sonsuzluğumuz ise Allah'a bağlı. Yani Allah verdiği için Allah'a bağlı. Bir diğer fark, üçüncü fark. Allah'ın sonsuzluğu ondan alınamaz. Allah bile alamaz. Yani Allah'ın dilemesine bağlı değil çünkü Allah'ın sonsuz olması. Allah diyemez yani ben kendimi fani edeyim sonradan bir yok edeyim. Çünkü imkansızlıklar yokluk, hiçlik olduğu için, saçma şeyler olduğu için Allah'ın kudretine dahil değil. O yüzden Allah'ın kudretini aksatan şeyler de olmuyor zaten. Ama bizim sonsuzluğumuz elimizden alınabilir bir sonsuzluk. Yani bu metafiziksel olarak mümkün bir sonsuzluk. Diyelim ki Allah hadi bize bir söz verdi, o ayrı. Diyelim söz vermeseydi. Biz de zannettik ki cennette sonsuzuz mesela. Ve gerçekten de bu Allah gelip dilediği zaman o sonsuzluğu elimizden alabilir değil mi? Metafiziksel olarak o imkan dairesinde gibi görünüyor en azından değil mi? Diğer fark. En önemli fark zaten aslında bunlar biraz çerez kalıyor. En önemli fark şu. Allah'ın sonsuzluğu tabir sahihse nasıl diyeyim? Tamamlanmış bir sonsuzluk. Yani diyelim ki bir gün daha geçtiğin zaman Allah'ın günlerine bir gün ekliyor musun, eklemiyor musun? Bu gerçi buna girmeyeyim şimdi, bu çok uzun da. Şimdi orada farklı bir şeye gireceğiz. Yani bence bir noktada ekliyorsun da ama çok önemli değil. Oraya girmeyeceğim. Çünkü tamamıyla farklı bir konuya geçmiş olacağız. Velhasıl şu. Allah'ın mesela gün olarak bölelim örneğin. Yani sen Allah'ın yaşadığı dönemin, anın, neyse diyecek zamanın. Çünkü Allah metafiziksel olarak zaman içerisindedir zaten. Ama metafiziksel zaman içerisindedir. Nesnel böyle bir dışta bir zaman yok. Metafiziksel yani. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin sen gününe böyle bir gün ekleyemiyorsun. Yani sonsuz bir diye bir şey yok mesela, tamam mı? O anlamda. Yani sonsuz bir diye bir şey yok. Sonsuz iki diye bir şey yok. Allah'ın Sonsuzluk kadim, sonsuzdan beri var zaten. Ama bakın biz cennete girdiğimizde hiçbir zaman bizim sonsuzluğumuz tamamlanmayacak. Yani her bir günümüz bir günümüzden daha fazla olacak. Yani diyelim ki cennette işte nasıl diyeyim? İşte 999 milyon 999 bin 999. gündeyiz diyelim biz. Bir gün daha eklesek 1 milyar olacak. Değil mi? Sonra bir gün daha eklesek 1 milyar 1, 1 milyar 2. Bakın hiçbir zaman sonsuzluğa ulaşamayacağız. Yani sonsuzluğa hiçbir zaman erişemeyeceğiz. O yüzden tamamlanmamış bir sonsuzluk yaşayacağız biz. Yani potansiyel sonsuzluk diyoruz buna. Allah'ın sonsuzluğu aktüel sonsuzluktur. Yani o sonsuzluğu Allah tabir sahihse yaşamış. Hayat sıfatı var ya, o sonsuzluğu yani nasıl diyeyim onu tabir sahihse deneyimlemiş. Yaşamış onu. Sonsuzdur Allah Azze ve Celle. Ama bizim sonsuzluğumuz hiçbir zaman tamamlanmayacak. Hep eksik kalacak. Yani sonsuza kadar ileri doğru hep böyle artarak gidecek. Ama normalde sonsuzluğu arttırabiliyor musun? Sonsuz bir, sonsuz iki tarzda mesela yok. Dolayısıyla böyle de bir fark var Allah'ın sonsuzluğuyla bizim sonsuzluğumuz arasında. Dağlar kadar fark var. İşte Mutezile de diyor ki ya bizim de yaratılmışlığımız böyle. Yaratma sıfatı böyle. Nasıl Allah'ın sonsuzluğuyla kulların sonsuzluğu arasında bakın pek çok şey sayıyorsunuz fark ve bu şirk olmayı gerektirmiyor. Yaratmada da böyle diyorlar.